Size acı bir gerçeği hatırlatayım mı? Sizin şu anda şu anlattığınızı yıllarca bu özellikle muhafazakar camianın cemaatlerinde yetişen çocuklar, yurtlarında büyüyen çocuklar Atatürk güzellemesi yaparken bile ki çok az yaparlar. O da hani sırf bakın padişahın askeriydi. Osmanlı paşasıydı o, askerdi neticede falan. Cumhuriyeti o emirle kurdu diye oradan bir güzelleme yaparlar. Tek güzellemeleri bu. Atatürk yol arkadaşlarının hepsini sattı. Tek adam olarak hepsini katletti. Biz Atatürk'ün birinci döneminden değil, ikinci döneminden nefret ediyoruz şeklinde böyle abuk subuk. Ve bu arada hani maalesef hani keşke bir elimde araştırma, veri vesaire olsaydı. Belki bir gün bunu yaparım üniversite için. Büyük çoğunluk bunu düşünüyor arkadaşlar. Ve hala bazı kesimlerin hala insanlara, bu tarz insanlara itibar etmesinin temelinde bu var. Gerçekliği çarpıtmak, manipüle etmek. Okumuyor insanlar.
Ya bunun çıkış noktası şeydir Ahmetciğim.
Dinlemiyor, dinlemiyor.
Bunun çıkış noktası aslında ideolog olarak Necip Fazıl'dan. Necip Fazıl'ın bunu yapmasının sebebi de işte Büyük Doğu üzerinden onun bir aslında bir devlet doktrini var onun. Yani bir devlet kurulacak, yönetim şekli şu olacak. İşte başyücelikten falan filan. Yani kendince bir devlet sistemi var. Hatta İptidacılar sonra şeyi yaptılar. Bunu gerçeği çevirmeye de çalıştılar yani. Bu realitede dönmeye çalıştı. Onun bu ideolojisi, bu ideolog olarak çalıştığı için bu konuda geçmişe dönerek böyle bir tarih revizyonizmine ilk o başvurdu. Yani örnekleri de var. Büyük Doğu'yu <laughs> John'u okumuştur. John müdavimidir Büyük Doğu'nun. Onu okuduğunuz zaman Cumhuriyet dönemi hakkında atılan birçok iftiranın aslında temelinin oradan olduğunu, hikayelerin oradan geldiğini bilirsiniz. Şimdi
Az önce onu kastetmiştim zaten.
Necip Fazıl konuştuğumuz zaman ben hep şey derim onun için bana sordukları zaman. Güçlü kalem, zayıf karakter. Yani gerçekten böyle bir adam. Ve onun kalemi sayesinde aslında Kadir Mısıroğlu'nun yaptığı da sonrasında çoluk çocuk eğlendirici şeyler. Asıl tahribatı veren Necip Fazıl'dır bu konuda. Hatta o da enteresan, Rıza Nur gibi. Rıza Nur da biliyorsun Atatürk varken yazdığı kitaplarda nasıl över Atatürk'ü? John. İnanılmaz över. Sonra aynı olayları yurt dışındayken bu bir de şeyi de bu çok enteresan bir konu bir de. Hatırat mevzusu da çok enteresan bir şey. Yani Rıza Nur'un direkt ondan olduğu bile aslında biraz meçhul bir olay.
Belli değil.
Yani çok garip bir mevzu aslında. Fransa'ya nereden ulaşıyor?
O şey,
Kim veriyor? Kim atıyor Fransa'ya? Kim?
İngiltere.
Evet,
İngiltere değil miydi?
Fransa'ya veriliyor. Fransa'ya sonra İngiltere'ye geçiyor. Önce
Ve sonra
İngiltere'de mesela
Fransa'ya
da
Kadir Mısıroğlu'na verildi diye bir iddia var. O kaynakların tamamı.
yok şu şekilde.
doğru.
Şu şekilde Emre'cim. Şey öldükten sonra Rıza Nur öldükten sonra Fransa'da bir gün birisi işte bu vasiyetiydi diye oradaki şeye veriyor onu. Kütüphane, Milli Kütüphane. Fransa arşivine geçiyor bu şekilde. Sonra oradan bir şekilde İngiliz arşivine geçiyor. Kadir Mısıroğlu da neydi onun dergisinin adı John? S ile başlıyordu.
Sebil.
Sebil, aynen. Yayın evinin de adı Sebil'di. Oraya da bunu yayınlamak üzere bir şekilde nasıl olduğunu bilmiyoruz. Bir şekilde Kadir Mısıroğlu'nun eline geçiyor. İngiliz arşivinden yani en son yani paralel takip ediyorsun. Paris'e veriliyor, Fransa'ya, Fransa'dan İngiltere'ye. Sonra bir daha karşılaştığımız zaman bu hatıratlarla Kadir Mısıroğlu'na karşılaşıyoruz. Yani o aradaki bağlantı kopuk. Onu bilmiyoruz.
Benim bildiğim şu, Kadir Mısıroğlu 12 Eylül'den sonra vatandaşlıktan çıkartılıyor. Ondan sonra Almanya'ya sığınıyor. Hani bunlar anlatır ya, İngiltere Siyonist, Almanya kafir, bunlar şöyle böyle, İslam coğrafyası şöyle böyle. Adam topukluyor, Arabistan'a gitmiyor, Mısır'a gitmiyor. Nereye gidiyor? Almanya'ya. Şimdi Almanya buna siyasi mülteci imkanı tanıyor ama bir yıl sürüyor herhalde.
Hı hı.
Ondan sonra bunu şutluyorlar. O da oradan İngiltere'ye gidiyor. İkinci tercih de İngiltere.
Deniyor.
Yani
Aynen. İngiltere'de kalmayı deniyor. İngilizler şey yapmıyor onu. Tutmuyorlar.
o dönemde bunlar alver yapıyorlar bildiğim kadarıyla.
Bu dönemde olduğu söyleniyor ama bilmiyoruz, bunlar söylenti. Yani net bildiğimiz şey. En son orada kalıyor. Sonra Kadir Mısıroğlu'nda. Dolaylı olarak John'un dediği gibi akla bir tek şey geliyor. Bunun Londra'da bulunduğu bir dönem var. Orada işte oturum almaya çalışıyor falan. Kendi anlatıyor bu zaten. O dönem olduğunu varsayabilirsin ama başka da bir şey bilmiyoruz. Bildiğimiz şey bu arada, bunu da söyleyelim.
Ben sana söyleyeyim.
Mısıroğlu Almanya'dayken yani birden faaliyetlere başlamıyor.
Hı.
Almanya'dayken de inanılmaz İslamcı faaliyetleri yapıyor. Kitaplar yayınlıyor orada. O derneğin adını hatırlamıyorum da Uğur Mumcu şey kitabında anlatıyor bunu. Rabıta'ydı galiba kitabın adı.
Hı hı, Rabıta doğru.
Rabıta'ydı. Kitabın Rabıta olduğunu biliyorum da hani bunu olayın geçtiği kitap Rabıta mıydı? Onu da tam emin olamadım. Tarikat şeyi de var çünkü. İşte gidiyor peşinden Almanya'ya. Orada bir bölüm var. Kimdir bu Kadir Mısıroğlu diyor. Orada işte yemek yerken falan sürekli bu ismi duyuyorum diyor. Kim bu adam falan diye. Peşine takılıyor ve o yayın evlerine falan gidiyor. Siz işte bu anti Kemalist, anti Atatürk kitaplarını burada yayınlıyorsunuz ama nereden bunun kaynağı? Bu paralar nasıl böyle hesap yapıyor orada John, hatırlarsın onu. Şu kadar kitap satmış olsa, şu kadar basmış olsa, şu kadar para yapıyor falan diyor.
Ama hiçbirisi kendi üzerinde değil diye biliyor.
Yani
Yayın evi falan.
bilmiyorum zaten sorunu takip edemiyorsun. Gittiği zaman basılan yere Milli Görüşçülerin diye yanılmıyorsam orası.
Evet.
Milli bilmem ne şey derneği.
İGMG olabilir.
İGMG şey şimdiki hali Milli Görüş'ten.
Sonraki hali İGMG. Evet.
O dönem İslam bilmem ne şey bir derneği var işte yani. Öncüsü yani. Yine şey tayfasından işte. Bu Refah, Erbakan Milli Görüş tayfasından.
Bu şey vardı ya bir tane Almanya'da tören yapan, İslam devleti kuruyoruz töreni yapan.
Onlarla alakalı mı?
Kaplancıları mı diyorsun? Yok onlar şeyde, onlar Köln'de, güneyde, bu kuzeyde bu olay.
Evet. Hmm.
O dernek ama şey doğal bağlantıları var İslamcıların orada. Çünkü bir görüyorlar kendilerini. O kadar daha bölüşemediler. Şimdi birbirlerine bölünme sebepleri gücü ele aldıkları için düşman kalmadı. Şimdi birbirlerine düşüyorlar. Bu dönemler bir. Yani düşman bir onlara göre. İlk orada mesela Kadir Mısıroğlu bu kadar araştırmaya başlanıyor. Bu adam ne kadar para kazanıyor? Bu kitapları kim satıyor? Nasıl oluyor falan. İlk orada göze batıyor. Buyur Ahmetciğim.
Peki bu işin estağfurullah, bu işin özünün aslında ne olduğunu Yimpaş, Kombassan gibi holdingler kurulunca, Fadıl Akgündüzler ortaya çıkınca zaten hep birlikte görmüş olduk. Evet, bir taraftan tırnak içinde ideoloji anlamında bunu yaygınlaştırmak özellikle Avrupa üzerinde. Niye? Çünkü Türkiye'nin o zamanki siyasi atmosferi özellikle 80 darbesi sonrası ya meşru siyasetçilerin dahi hapiste olduğu bir dönemde kimseyi burada tokatlayamayacakları için oradaki insanların paralarına çöküyorlar. Net bir biçimde bunu hani söylüyorum. Bir taraftan hani bakıyorsun vatan, millet, Sakarya ya da din, iman, Allah, kitap. Ama hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki burada Yimpaşlar kuruluyor, Kombassan holdingler kuruluyor. Milletin bu özellikle gurbetçilerin dini ve milli duygularını sömürmek suretiyle geliyorlar. Ondan sonra burada bütün paralarını çöküyorlar.
Ya ben bizzat şahidiyim.
Nihayet böyle bitiyor.
Hatırlıyorum o dönemi. Ben çünkü Almancı kökenliyim. Hani Almanya'yı çok iyi biliyorum. Oradakilerin durumunu da biliyorum. Camilerde yaparlardı bunun şeyini. Birçok kişi buraya üye oldu. Yani şöyle hisse dağıtıyorlardı. Tabii hiçbir resmiyeti yok. Ve anlattıkları şey yani önce bir temelini oluşturdu. Yani Necip Fazıl'dan geldi, Kadir Mısıroğlu geldi. Propaganda şuydu işte bir Yahudi dünya şeyi var, yönetimi var. İşte Müslümanlığı bitirmek istiyorlar falan filan. Genelde Arap coğrafyasından transfer komplo teorileri bunlar. Hatta Uğur Mumcu yine galiba. Bunların Suudi Arabistan tarafından fonlandığını, işte desteklendiğini.
Doğru.
Buna da şey diyordu, o şirketlerine de şey diyordu. Gül kokulu Suud sermayeli, gül suyu kokulu Suud sermayeli yeşil holdingler. Öyle tarif ediyordu. Bu teorilerin bu kadar 80'den sonra yayılmasının sebebi buradan kaynaklanıyor. Aslında Suudi Arabistan biraz bastırıyor. İran da bastırıyor sonraki dönemlerde. Kendi propagandasını yapabilmek için. Ki başarılı da oluyor birçok yerde. Türkiye'deki bu dünyaya bakış açısı işte Yahudiler dünyayı yönetiyor, işte bizi bitirecekler, İslamiyet'i bitirecekler falan filan mevzu buradan kaynaklanıyor. Yurt dışında bu kadar özellikle gurbetçiler o kadar iyi aktarılıyor ki diyorlar ki bak çok bu absürt gelecek size ama öyle. Biz diyor, televizyon kuracağız. Yani Kombasan, Yimpaş olaylarından mevzulardan biri de bu. Televizyon kurmak için para alıyorlar. Siz de işte hissedar olacaksınız. Bu televizyonlarda işte yerli ve milli tamamen dini değerlerimize bağlı yayınlar olacak. İşte çocuklarınız zehirlenmeyecek falan filan. Biliyorsunuz o hikayeleri. İşte sinema çocuklarınız zehirlenmeyecek.
Kime sattılar sonra o televizyonu?
Hatırlamıyorum.
Fethullahçılar ama.
Fox'a. Fox.
Ha, daha fenaymış. <laughs>
Türkiye'deki Fox Türkiye olarak kuruldu. Önceki sahibi kimdi yani? Baktığın zaman internette hemen görürsün.
Ya bir de şu var. Bunlar sivil toplum faaliyeti olamaz. Sen gidip Almanya'da bu işleri çevirirken Alman devleti seni engellemiyorsa orada başka şey düşünmek lazım. Veya Rıza
İntihar var John. Adamlar intihar eden adamlar biliyorum ben. Kredi çekip buraya yatırıyor adam. Hem rezil oluyorsun. Herkes seninle dalga geçiyor. Hem bitti, hayatın bitti. O borcu ödemen gerekiyor. Aile hayatın kalmıyor. Bitmişsin yani. İntihar eden insan biliyorum ben ya. Bu mevzular yüzünden.
anladım. Dediğim gibi işte bunlar dezenformasyon faaliyetleri ve bunları gizli servislerin desteği veya işte kontrol olmadan yapamazsın. Yani Rıza Nur'un müzedeki anılarını sana öyle durup dururken kimse vermez. Sen bu anıları gelip Türkiye'de yayınladığın ve yaydığın vakit sen artık burada milli şuuru bozan, paralize eden, sulandıran bir kafa yapısı ortaya çıkartmaya çalışıyorsun. Bunu kim ister yani? Türkiye'deki ilk konumuza geri dönüyoruz. Türkiye'deki Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu günden itibaren başlayan milli şuur hassasiyetini yok etmek için denenecek şeyler bunlar. Yani Kadir Mısıroğlu'nun kendi ağzından söylediği bir şey. 90'larda da bu Yeşil Kuşak projesiyle alakalı Amerika'dan rapor istiyorlar ondan. O da ben de yazdım diyor. Hatta diyor hilafet olsun da diyor en kötü haliyle bile olsa diyor bu Türkiye'den iyidir diyor. Yani bu ne demek? Sevr Anlaşması saltanatı ve hilafeti kaldırmıyordu. O yüzden Sevr büyüktür Lozan. Adamın kafa yapısı.
Aynen. O kapı matematiği o çok güzel söyledin. Matematiği düz Kadir Mısıroğlu. O şey diyorlar ya işte keşke Yunan galip gelseydin yanlış anladınız aslında bunu diyor diyor. O gayet dümdüz onu söylüyordu adam. Yani Kadir Mısıroğlu'na göre Yunanlar daha iyidir.
Evet.
Kemalist rejimden.
Hilafeti kaldırmazlar.
Matematik düz.
Ya
En azından hilafet yani o kafayla bakıyor. O hatta öyle bir dünyada ki onunki Abdülhamit'i bir şey görüyor. Dini bir figür, bir peygamber gibi. Yani kalp gözü açık.
Evliya. Evet.
Allah dostu falan
Niye
Allah dostu.
diyor.
biliyor musun? Bak niye biliyor musun?
Niye?
Bak bu diyor ki Atatürk okulu bitirdikten sonra bunlar mezuniyet <laughs>
Aa geldi mi? Geldi mi? Sen o musun? O mevzu değil mi?
Geldin mi?
Aa evet, keramet sahibi Abdülhamit onlara
Evet.
Ulan
göre.
Tabii Allah dostu.
tutuklasana. Hayır. Ulan bu nasıl ya, bu nasıl keramet?
Allah dostu lütfen.
Sen keramet ehlisin. Adamı gördün, bu genç çocuk ileride batıracak ülkeyi. Yok etsene hemen onu.
Abi
Bir de şey yapıyor
Yani,
boğdururdu ya.
değil mi?
O
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Diyor ki
Öyle bir şey
kadar da şey var.
zaten
gerçek olacak, boğdururdu.
İnsanüstü varlık o kadar da. Yani canını da var.
Erlik orada da Atatürk'ün hakkını teslim ediyor. Okul birincisi olarak geliyor. Padişah ona tam ben
yok, birinci değil.
Birinci değil ki.
Sekizinci.
ya işte birinci mi ikinci mi dereceye giriyor diyeyim hani böyle o
Hı.
Tabii üst seviyede.
anlatırken öyle anlatıyor. Tabii ondan sonra diyor bir görüyor, gözlerinin içine bakıyor. Demek sen geldin diyor.
Demek geldin ha.
Demek sen geldin derken demek ki devletin sonu geldi diyor diye.
Onun devamı da var ama. Onun devamı da var. Kesinti kesmişler orada. Orada Atatürk de diyor ki geldim geldim hepinizi diyor.
Ben o esnada
Diyalog sürüyor.
Bak şeye bağlayacağım.
Padişahın karşısında konuşuyor yani o dönem Mustafa Kemal.
Şeye bağlayacağım. O Kadir Mısıroğlu'nun dünyaya bakış açısından bağlıyorum. Bunu söylüyor. Onun için öyle bir figür Abdülhamit ve Abdülhamit'in torunlarından ve işte Osmanlı torunlarından ben bunu bir videoda konuşmuştum. Şey yapanlar, işte Atatürk'ü benimseyenler cenazesine bile gitmem diyor. Neslişah ölünce mesela cenazesine ben diyor gitmem, onun cenazesine gidilmez, gidenleri de diyor eleştiririm diyor. Bak adamlar harbi <laughs> Osmanlı torunu. Kadir Mısıroğlu da Allah bilir kim. O kadar sahiplenmiş ki kafasındaki ideolojiyi. O kadar inanmış ki ona. Onları bile
Vahdettin'i de destekliyor ve şeyi de destekliyor biliyor musun? Damat Ferit diyor şarap içerdi ama diyor şey bir adamdı diyor. <laughs> Ya Vahdettin şey yani
bak Halil İnalcık'a sallaması mesela namaz kılmayı bilmiyor diyor.
he,
Tamam da ne alaka baba? <laughs> Yani saçma sapan bir şekilde böyle. Namaz kılmayı bilmeyen bir adam diyor.
abi
Millet de yuh falan diye böyle aşağıda. Ne alakası var? Bu hikaye doğru olsa bile tarihçilikle bu işin ne alakası var? Ayrı bir konu. Mısıroğlu'nun kafasındaki yapıyı sen daha önce çok iyi özetledin. O kadar düşman ki adam devlet yapısına. Türkiye'ye o kadar düşman ki bu şu anki yapısıyla. Halbuki değiştirilmiş bir yapıdır o da. Yani orijinal halde değil aslında. Sürekli öyle bahseder. Yani sürekli Kemalist şeyden falan bahseder.
doğru.
Ölürken de mesela öyleydi. Halbuki o öldüğünde bile şey yoktu. Yani Kemalist bir yapı yoktu ortada. Yoktu ortada. Ama ona rağmen varmış gibi devam ediyordu. Yani halen daha
Bir de şey şöyle şimdi laiklik var ya onu da o da olmasın. Anıtkabir de olmasın. Ondan sonra halifelik de olsun. Hani tam bir karşı devrimci yani. Devrimle birlikte gelen her şeye karşı. Hatta adamı bıraksan yazı da eski olsun diyecek.
diyor zaten canım.
peki bir şey diyeceğim.
Onu saklamıyor.
Şimdi bunu sadece Kadir Mısıroğlu işte ekolüyle büyüyenler değil, zaman zaman ülkücüler esprisine söyleseler de bu işin dayanak olarak zihinlerine yer etmesinin sebebi.
Hı.
Mesela şey diyorlar işte, ya bu ülke olmamış ya, bu ülkeyi yeniden yapmak lazım.
Bak onun sebebi bu ülkücülerin arasında şimdi yeşil ülkücü falan diyorlar. O harbiden var. Mesela son dönemlerde konuşulan Hasan Yeşildağ hapisteyken diğer mesela yani daha seküler görüşlü olan ülkücüleri dövüp namaza duracaksınız diye zorluyordu. Ve bu adam bombalamaktan, soygun yapmaktan, bir sürü suçtan hapiste. Ama <laughs> hapisteyken diğer ülkücüleri zorluyor namaza durun diye. Bu aynı şekilde
O biraz da şeyle alakalı.
Yürü ya Hasan.
Evet. Hı.
Üsküdar'dayken orada John lafını unutma. Üsküdar'dayken orada yine ülkücülerin şey yaparken işte dindar olmayan ülkücüleri dövüp dernekten atıyor, gönderiyor. Yani ülkücülerin arasında da böyle bir şey var. Hatta Kadir Mısıroğlu diyor ya ben çok yakındım diyor. İşte Alparslan Türkeş'le aslında o zamanlar diyor işte bir aradaydı yani Türk İslam Sentezi mevzusu var ya. O zaman işte bir aradaydı yani biz savunuyorduk bunları falan. Bunlar tam şey kafası.
Adını unuttum ya, Alperen'in şey neydi? Muhsin Yazıcıoğlu. Ya o kafada mesela Muhsin Yazıcıoğlu da o kafada bir insan.
Şimdi yok, köken olarak o zaman bu durumda Abdülhakim Arvasi, sonrasında onun etkisinde Necip Fazıl, doğal olarak bir taraftan ülkücü kanat, bir taraftan da İslamcı kanadın birleştiği ve
Evet.
Aynen. Ülkücünün şeyi, ülkücü diyorum.
buluştuğu nokta.
Necip Fazıl'ın şeyi neydi? Türk talebeler, genç neydi? Talebeler Birliği miydi? Öyle bir şey var.
Bak şimdi ben onu yok onu söyleyeyim.
MTTB, Milli Türk Talebe Birliği.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin 40'lı yıllarında ve 50'li yıllarında muhafazakar siyaset yapamıyordun. Parti de kuramıyordun. Yani engelleniyordu bu. O yüzden de muhafazakarlar milliyetçi mukaddesatçı adı altında milliyetçi siyasetin içinde yuvalanıyordu. Milli Türk Talebe Birliği de işte adı üstünde milli, hani milliyetçi bir teşkilattı. Daha sonra İslamcı hale geldi. Yani oradan
Ya bir de şey var Can orada. Lafını yine bölmüş oldum da
siyasi hale geldi.
antikomünizm mevzusu da çok şey. Yani Amerikan desteğini alabilmek için orada sen de antikomünist tarafta olman gerekiyor ki iyi beslendiler bu tarafta orada.
Aynen. Evet.
Yani sadece Mısıroğlu tayfası falan değil. Fakat bu noktada kim daha zararlı diye sorarsan Kadir Mısıroğlu mu Necip Fazıl derim. Necip Fazıl çok daha zararlı oldu. Necip Fazıl inanılmaz zararlı oldu yaptığı şeylerle.
Tabii ki.
Ve hayat tarzının öyle olmamasına rağmen hani Kadir Mısıroğlu ya kendi kafasınca inanıyor yani kaptırmış kendini gidiyor o kafada. Necip Fazıl'ın hayat tarzı da o şekilde değildi. Öyle bir insan da değildi. Buna rağmen yapıyordu.
CHP'ye başvurdu o, biliyorsun değil mi?
Evet, mebusluk
Evet, alamadı sonra Menderes'ten
Almadılar onu CHP'ye.
için başvurusu var.
<chuckles>
para durumu şey var. Hani sürekli para para para. Hep parayla dönüyor mevzu.
Kumar meselesi.
Menderes'ten para istiyor.
Onu hatta Menderes de söylüyor ya yargılarda, Yassıada davalarında.
Evet.
Sürekli geldi işte bizden para istedi.
Gelip duruyor. Aynen. Millet de gülüyor falan böyle. Biliyorum.
Ama verdi Menderes de parayı yani.
Verdi.
Verdi hiç. Çünkü hani Menderes açısından benim görüşüm bu.
Siyasi.
Tamamen siyah. Öyle diyorlar ya Menderes İslamcı falan değildi. Menderes ve işte bu kadar olacağını onlar da herhalde ne CHP ne Demokrat Parti böyle bir şey evireceğini bu mevzunun herhalde onlar da böyle bir şey tahmin etmiyorlardı. Onlar tamamen seçim için yani oy çalışması yapıyorlardı.
Gafiller ama.
Böyle bir şey olacağını bilselerdi emin ol onlar da yapmazlardı. Yani yuh derlerdi, bu kadar evrilmez herhalde diye düşünürlerdi. Alt üst ya 2-3 oy alacaklardı, buydu. İşte o mason, bu tarikatçı, o Said Nursi'ci falan böyle suçlular değil birbirlerine.
Abi.
Hı hı.
Tamamen oy için yapıyorlardı bunu. Ama bu özellikle o mason söylemleri falan filan o seçim çalışmalarında Anadolu'ya öyle bir yapıştı ki gitmedi, hala gitmiyor. O sizin ana babalarınızın chat için diyorum. Ana babalarınızın sürekli dedelerinizin söylediği söylemler var ya işte masonlar, Yahudiler, Siyonistler, şunlar falan hep o dönemki seçim çalışmalarından gelmiş bir mevzu. O seçim çalışmalarından biri de John'un daha çok güzel söylediği gibi Necip Fazıl Kısakürek'in yayınlarıydı.